Nay- Nainggolan yedi. Hollanda galiba burası.
Arkadaşlar, Alper'le birlikte soru cevap yapacağız. Şu anda Dimes Club'ın storiesinden girip bize istediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Sorularınızı bekliyoruz. T N D House kurgu iş başında. Kimisinin sandalyesi böyle padişah, kimisinin böyle.
Ya.
Ne çekiyorsun?
Ya. Oo.
Hak ettiği gibi.
Yalvarırım. Hadi.
Siz de benim gibi yağlı ve akneli cildiniz için hangi ürünleri kullanacağınızı bilmiyorsanız La Roche-Posay bunun için yapay zekalı Spot Scan adında bir cilt analizi geliştirmiş. Şimdi bir sonraki story'de anlatıyorum. Gerçekten çok işe yarayan bir uygulama olmuş. Siteye girdikten sonra taramaya başlaya basıyoruz. Üç farklı açıdan fotoğrafımızı çekiniyoruz ve site otomatik olarak cildimizi analiz ediyor ve birçok öneride bulunuyor yapmamız gerekenler hakkında. Ardından da en uygun kremleri bize gösteriyor. Benimle soru cevap yapacağız. Dimes Club'ın hesabından sorularınızı bekliyoruz. Onların storiesine girip oradan bize sorularınızı gönderin. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. <laughs>
Herkese selamlar. Bugün sizlerle yine bir saç bakım rutini videosu çekeceğim. Şöyle ki bundan önceki videolarımda da söylediğim gibi hem YouTube'da hem Instagram'da bütün videolarımda söylediğim ürünlerimi hala okeyim, hala olsalar kullanırım.
Limonun yarısı ne denir? Lim on, lim beş.
Rakı var mı? Bir şişe rakı. Bir fondip yapacağım onu.